Hı hı.
Şimdi bu sayıya göre bunun 60'tan 70 yapacağız.
Niye 60'tan 70 oluyor? Önce birler basamağına bakmıyor muyuz?
Bakıyoruz.
Evet, birler basamağındaki rakam kaç?
5.
Birler basamağındaki rakam kaç?
36.
Birler basamağı.
6.
Evet. 6 5'ten büyük mü küçük mü?
Büyük.
Büyük. Şimdi birler basamağındaki rakam 5'ten büyük olduğu için bak 6 burada, gördün mü? Ne yapıyoruz? Onlar basamağı bir sonraki onluğa geçiyor.
Evet.
Bizim 36 sayımız onluk olarak kaçta? 30'da.
30'da.
Evet. Peki 30'dan sonra hangi onluk oluyor?
40.
Evet. Evet. Burası bir sonraki onluğa geçiyor. 6'nın olduğu yere de ne yapıyoruz? 0 yazıyoruz. Tamam. Sil bakalım 36'yı.
40 mı yazacağız?
Hayır. Al onları. Kartları al oradan. Tut bakalım materyalimizi kaç yazalım? 42.